Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz kardeşlerim, göstermiş olduğunuz hüsnü teveccühe ziyadesiyle il müftüsü olarak, Türkiye Diyanet Vakfı Şube Başkanı olarak hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Her ne zaman karşınıza çıkmışsak hakikaten uzattığımız el karşılık bulmuştur. Giresun'un kadınından erkeğine, gencinden ihtiyarına herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Muhterem Başkanımızın talimatını aldığımız günden itibaren sahada olmaya çalıştık. Bir bölüm arkadaşlarımız bizzat deprem bölgelerinde enkaz altındaki kardeşlerimizi çıkarma derdinde, telaşında iken diğer taraftan Türkiye Diyanet Vakfı'nın gönüllüleri ve çalışanları olarak sahada depremzede kardeşlerimize nasıl yardımcı olabilir, bunun telaşı, bunun gayreti içerisinde olduk. Elhamdülillah aldığımız talimat neticesinde bize gıda temini konusunda talimatlar aldık muhterem başkanımızdan. Biz de bugün o talimatı yerine getirmenin mutluluğu içerisindeyiz. Allah nasip ederse bugün itibariyle servislerimiz başlıyor. Sadece Giresun'umuzdan gıdamızı, salçamızı, pirincimizi, pulgurumuzu, makarnamızı değil, sevgimizi ve muhabbetimizi inşallah tır kamyonlarıyla biz oradaki kardeşlerimize gönderme imkanını bulduk. Bu imkanı lütfeden Yüce Rabbimize hamd ediyoruz. Bizi yalnız bırakmayan Giresun'un Alucra'sından Piraziz'ine, Eynesili'nden Derelisine, bütün neferlerine, muhabbet dolu kardeşlerime saygılar, sevgiler, muhabbetler sunuyorum. Allah var etsin diye dualar ediyorum. Depremzede şehitlerimize bir kere daha bu vesileyle rahmet diliyorum. Enkaz altından çıkardığımız yaralı kardeşlerimize acil şifalar diliyorum. Rabbul Alemin bu ve buna benzer dert ve keder göstermesin diye dua ve niyazda ediyorum. Hakikaten muhabbetle biz tırlarımızı doldurduk. Özellikle Türkiye Diyanet Vakfı'nın kadın kolları, Kur'an kurslarımızın kadın öğreticileri hakikaten ziyadesiyle bir gayret içerisinde oldu. Mihrab'ın neferlerinin arkamda gördüğünüz gibi hakikaten gayretli, hummalı çalışmalar içerisinde yüz akımız olacak güzel bir çalışmaya imza attık. Yüce Rabbimden ben bu muhabbetlerini, gönüllerini ortaya koyan sevgili hocalarıma rizayı ilahi diliyorum. Bu gayretlerimizin ta sonsuza kadar devamını diliyorum. Bize emek veren, bize el uzatan, gönül veren bütün Giresunlu her kardeşime teşekkür ve muhabbetlerimi sunuyorum. Kalın sağlıcakla sevgili kardeşlerim.
Hatay Reyhanlı. Evet.